Koca kulak. Tiplere gel. Anneleriyle bir kavuşturacağız ilk önce. Temizliğe devam.
Bir balya samanın 3'te 1'i kadar saman veriyorum. 26 tane koyunumuz var koçla beraber. Tamam, rasyonun içinde. Ha, kalorisi var mı? Kalorisi yok. Ama sindirim için birebir. Samanın yanı sıra mısır sılajımız var. Küspe. Pancar küspesi. Ama donmuş. Eksi 10, eksi 12'leri görüyorsun. Donması da gayet normal. 2-3 parça küf buldum. Bunlara dikkat etmek lazım. Bu yüzden elimle seçerek alıyorum.
Mısır sılacını boca ettim, bunu niye bakıyorsun diyeceğim. Dün çünkü baktım sılaca. Dün akşam bakmıştım, onu ayrı yem yaptım. Sabah ayrı yem yapıyorum. O yüzden kontrol etmek zorundayım. Yem karma makinem yok. Mecbur elle karıştıracağız. Allah izin verir de sürümüz büyüdüğü zaman illaki gerekecek. Şimdi tozutma zamanı. Arkadakiler acıktı. Sağa sola tırmalıyor. Saat bu arada 7 civarı. 7 çeyrek gibi burada oluyor. Yarım saat 45 dakika ahırdaki işim bitiyor. Evime geçiyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki yerde karıştırılır mı? Yere akşam çıkarken süpürüyor. Yani alt beton zaten. Betonda karıştırıyorum. Onun üzerine yapıyorum yemi. Yem rasyonumuzda saman, mısır sılajı, pancar küspesi, yani pancar posası, <coughs> arpa ve sanayi yemi var. Neredeydi? Ha, fırça. Koyun başına %3 kilosunun %3'ünü vermeye çalışıyoruz. Yukarısı oluyor ama aşağısını vermiyorum. Yani elimden geldiği kadar fazla vermeye çalışıyorum. Sonuçta biz ona vereceğiz ki o da haliyle kendine gelsin, bize baksın. Şimdi kuzuları yemleme zamanı. Kuzularımızın yonca kesini, yonca samanını veriyoruz. Pek bundan haz etmiyorlar. Şeyi daha çok yiyorlar aslında. Yaprak tane daha çok yiyorlar ama geçen bir makalede okumuştum. Yoncanın ilk halini, bu tabii ki öteki kuzularımıza fazla miktarda yenildiğinde göbek yaptığını filan söylüyordu. Sanki doğru gibi, çünkü kuzularım hafiften göbeklendi gibi hissediyorum. Tabii bunlara biraz bunların yeri ayrı olduğu için 300 kuzum da tek burada yiyor. Onların yeri ayrı, boyu ufak olduğu için sulukları burada. Kapağını kapatalım. Ve şimdi koyunlarımıza yevgilerini vereceğim. Üzerlerine şu mavi çuvallarda olan ipek yemle arpa tanesi vereceğim. O arada da kuzularımı yerlerini alacağım. Sistemim bu şekilde. Hazır yemi bekliyorlar. Hazır yemi. Ölüyorlar o yemeğe ya. Ha bunu da yiyenler var ama özellikle arpayla karıştırıp veriyorum. Bazen elimi ayağımı ısırıyorlar o derece. Koçumuza ayrı bakıyorum. Ortalığı yıkmasın diye az bir şey önüne yonca koydum. O onu bir iki dakika idare eder.
Bir ayı geçtik. Yani bir aydır çok acemiyim. Bir sürü hatalarım oluyor. Yavaş yavaş öğreniyorum. Şimdi hazır yem zamanı. Hazır yemimizde 4 kilo kadar sabah, 4 kilo akşam olmak üzere 25-26 tane koyuna yem veriyorum. Yani toplam bir günde 8 kilo yem almış oluyor. Bunun yanı sıra tabi arpa 1,5-2 kilo kadar da karıştırıp veriyorum. Bu da koçumuzun arpası. Şimdi bunu güzelce karıştırıp koyunlarımıza vereceğiz. Şimdi hazır yem zamanı. Koyunlar ölüyor. Oh. Hazır yem diye ortalığı birbirine katıyor.
Şimdi sıra koçta. Arpasını bol tutuyoruz koçumuzun. En başta 50-100 gramla başladım. Bugün 3. hafta civarındayız. 3 hafta oldu. 18-19 gün oldu. Şimdi koçumuz yavaş yavaş kızgınlığa geldi. Paşa yemini koyduk. Arpasını yiyor. Arpası fazla gelmekte yemin. Uuu. Devirdi. Ye aslanım ye. Koçumuz doğufriz oranı yüksek. Neredeyse tam doğufriz. Şimdi kuyruğunu tam çekemiyorum. Kuyruğu tam kamçı kuyruk. Yaşında bir defa koça salınmış. İkincisini biz salacağız inşallah. Geldiğimizde içindeydi. Ama biz ayırdık. Normal düzenli olarak kuzu almak istediğimiz için. Şimdi koyunlar hizaya geçti. Kuzular arkada. Kapılarını açacağım. Kendi bölmelerine geçecekler şimdi. Sana başarılar. Şimdi kuzuları kendi yerlerine alacağız. Şimdi böyle paşa paşa geçtiklerine bakmayın. İlk ay buradan bir tane bir tane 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 atmaya çalışıyordu. Ölüyordum. Ömrüm sökülüyordu. Şimdi yerlerindeler. Yonca kesini pek şey yapmadılar. Gönülsüz yiyorlar ama yiyecekler. Ellere mecbur. Hemen akıllının birisi otomatik yemliğe geçti.
Yok yonca hasta ediyor. Yonca şeyini, bağırsaklarını şişiriyor filan. Şu 1,5 aylık bir kuzu arkadaşlar. Ortalama <clears throat> 20 kilo civarı. 10-12 kilo gelen de var. Arkada büyüklerde gördüğünüz gibi 30 kilo civarı gelen de var. <clears throat> Herkes bir şey diyor da bu tamamen yöreyle alakalı. Kendi düşüncem. Tabii biz bu işin acemisiyiz. Ustalar daha iyisini bilir ama durum bu. Aa, bir kuzumuz kalmış orada. Gel, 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 gel buraya. Gel, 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 gel. Akıllı. Kuzularımızın keyfi tıkırında. Şimdi diğer 300 eşiyle teki atacağım. Ve ahırdaki işimiz bitmiş olacak. Ha, suları unuttuk. Sularını doldurmamız lazım. Suları da doldurduktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. İşte geldim. Herhalde her koyuncunun görmek istediği tablo. Hepsi yemini yiyor. Öksüren tıskıran yok. İshalimiz yok çok şükür. Bir maşallahınızı alırım. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Bunlar toklu bakıyorlar. Hadi bakalım gençler. Afiyet olsun. Herkese selamlar.